Hepinize selamlar dostlarım. Ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bel'veth artık PvE sunucusuna geldi ve PvE sunucusuna gelmesiyle birlikte ben de sizler için karakterin bir oynanış videosunu hızlı bir şekilde çekeyim dedim. Başkalarının gözünden izlemiştik hep. Artık sıra bize geldi. PvE sunucusuyla gelmesiyle birlikte biz de rahat bir şekilde oynayacağız. Burada köz bıçak başlangıcı yapmak istiyorum. Şunları da alalım. Hızlı bir şekilde ormanımıza gidelim. Bu arada şu an giderken hoş duruyor karakter. Cüssesi herhalde sanırım ultisi geldikten sonra birazcık da artacak. Kraliçenin de diz çökün öyle. Nasıl görünüş olarak güzel. Bence tatmin edici.
Süper ya.
Hani çok büyük cüssesi olur, hitbox'ı çok büyük olur diyorduk ama kolları açık olarak gezmiyor karakter. Kolları aşağıda bir şekilde geziyor. Bu yüzden tahmin ettiğimiz kadar büyük bir hitbox yok. Fakat ultisi geldikten sonra belli olacak. Bu arada ultisinin bekleme süresi 1 saniye ve bedelsiz. Şimdi yetenekleri ben sizler için bir okuyayım. Gördüğünüz gibi bir pasifimiz var. Mor ölüm. Bel'veth bir yetenek kullandıktan sonra hayalet etkisi elde eder ve sonraki iki saldırısı boyunca %25 saldırı hızı kazanır diyor. Yani hızlı dönen bir yetenekle orman başlamak daha mantıklı. Burada en hızlı dönen yeteneğimiz Q yeteneğimiz. O yüzden Q yeteneği başlangıcı yapacağım. Şöyle Q'mu açayım. Gördüğünüz gibi Q'yu açar açmaz etrafında 4 tane ok çıktı. Bunlar farklı etkiler kazandırıyor. Şöyle Q'muzla bir başlayalım. Yalnız bekleme süresinin kısa olması çok çok büyük bir avantaj. Sen de mi çarpla girdin?
Hı hı. Teknik olarak bekleme süresi çok kısa değil burada. Çünkü her günün ayrı bir bekleme süresi var.
Tabii her yönün ayrı bir bekleme süresi var. Ki ultisinin de bu kadar kısa bir bekleme süresine sahip olması müthiş. Aşırı fazla bir saldırı hızımız yok. Biraz sonra saldırı hızımız zaten tavana ulaşacaktır. Şöyle ikinci olarak ben W yeteneğimi açmak istiyorum. Şöyle Q'muzu da kullanalım.
İlk saldırı hızımızı kazandık bu arada Red'den.
Aynen. Red'den saldırı hızımızı kazandık. Bakın bir stack kazandık. Yeteneği okumaya devam edeceğim sizler için. Pasifimizin ilk olayı bu. İkinci olayından bahsetmem gerekirse şöyle kayıcılara doğru giderken bahsedeyim. Bel'veth alt ettiği büyük canavar başına bir lavanta yükü kazanır diyor. Şampiyonlar ve destansı canavarlar başına ise 2 lavanta yükü kazanıyormuş. Yani şampiyon veya işte ejderha, baron gibi şeyler katlettiğimizde 2 lavanta yükü kazanıp daha fazla saldırı hızı elde edebiliyoruz. Her bir yükte kalıcı olarak bize 0.31 saldırı hızı sağlıyor. Şu an toplamda 0.93 saldırı hızımız var dostlarım. Şöyle dönerken de ben ufaktan Q'larımı kullanayım ki sizler de daha net bir şekilde görün. Q'mu bakın kullanacağım yöne göre şu an Q yeteneğimin üzerinde mesela bu yönde olduğu için bu yönde bir boşluk var. Diğerleri cooldown'du fark ettiyseniz. Farkı bu noktada daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani nereye doğru atılabileceğinizi keşfetmeniz adına ilk defa böyle bir özellik eklemişler Q'nuza. Öte yandan şu an 1.10 saldırı hızına sahip olduk. 3 tane orman kampı keserek bunu başardık. Gayet kafi. Şöyle W'mu kullanarak devam edeyim. Bunları keselim.
Şu an bir tane de çapraza atabiliyoruz. Güzel. Q'dan bahsetmemiz gerekirse karakterimiz gördüğünüz gibi 4 yöne atılmayı sağlıyor. Her birinin bekleme süresi 1 saniye. Saniye başına 4 farklı yöne atılabiliyorsunuz karakterle. Ve atılma yönlerinin her birinin 15.4 saniyelik özel bir bekleme süresi varmış. Yani bir yöne atıldıktan sonra 15 saniye sonra başka bir yöne tekrardan atılabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şu an mesela bir mavi güçlendirme kestik. 5 yükümüz var kalıcı. 1.84 saldırı hızına sahip olmuşuz. Şu anda E yeteneğimi kullandım. E yeteneğini de biraz sonra özelliklerini okuyacağım. Q'muz bu şekilde. Basit, mekaniği kolay, anlaşılması zor bir yetenek değil. Herkesin rahat bir şekilde oynayabileceği bir Q yeteneği. Şuna bir W'mu kullanayım, havaya bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi direkt kalkanını kırabiliyoruz. W'muz ise.
Şey,
<laughs>
Q yeteneğinde normalde şey olması lazımdı.
Ne?
İsabet etkilerini uyguluyor.
Ha, isabet etkilerini de oynuyor.
Yazıyor mu?
Yok, o yazmıyor. Saldırı hızına bağlı olarak azalır diyor.
Okey.
Eğer saldırı hızınız artarsa Q yeteneğinizin bakın bekleme süresi şu an 14.4 saniye düştü. Yani biz Q yeteneğini kullandıktan sonra 14.4 saniyelik bir cooldown'a da sahip oluyor. Ops, bunu kullanırken bizi ileri ittirmesi pek hoş olmadı. Bitkinlik de geldi. Çok iyi. Şu an mesela şampiyon katlettiğimiz için kazandığımız saldırı hızı %3.84'e çıktı. Maksimum saldırı hızının bir sınırı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani saldırı hızı sınırını aşabilen bir karakterle birlikte oynuyoruz. Normalde ölümcül tempoyu aldığınızda, ölümcül tempo rünüyle girdiğinizde bir tek bunu başarabiliyorsunuz. Ama bu karakterde ölümcül tempo olmadan saldırı hızı sınırını aşabildiğiniz için geç oyunda müthiş bir saldırı hızına sahip oluyor karakterimiz. Bu arada oto atak animasyonu kötü gibi geliyordu. Hakikaten öyle birazcık tuhaf, böyle bir değişik bir şekil alıyor karakter oto atak atarken. Ama gözüme işte böyle şeymiş gibi gelmedi yani oynarken çok da sırıttığını söyleyemeyeceğim. Şuna da çarpım yokmuş. W'dan bahsediyordum.
Şey çok güzel.
Heh, söyle.
W'ye attığın yöndeki Q'nun bekleme süresinin gidiyor olması çok hoş.
Evet, evet. O W gelsin, ondan anlatayım. Ona öyle bu şekilde bahsedeyim. Böyle alalım. Bu arada E'nin efekti de güzel duruyor. W'muz. Şöyle dikdörtgensel bir alanımız var arkadaşlar. Karakterimiz kuyruğunu savurarak bu alan içerisindeki rakiplere fiziksel ve büyü hasarı veriyor. Ve rakiplerimizi 0.75 saniyeliğine havaya savuruyoruz. Ardından 1.25 saniyeliğine de rakibimizi %50 yavaşlatıyoruz arkadaşlar. Tekrardan tapa gidelim. Orada bir skorlarımız daha var. Bir şampiyon isabet almışsa hiçlik akının o yöndeki bekleme süresi de sıfırlanır diyor. Yani Q'nuzu kullandıysanız o yöne doğru ve W'nuzu tutturduysanız ardından Q'yu resetleyip tekrardan o yöne atılabiliyorsunuz. Öyle bir özelliğe sahip. Bakın resetlendi. Hop. Çok güzel. E'yi bozabiliyorsunuz. Benim bozmadığıma bakmayın.
Çok güzel. Öldüm galiba burada. Siftahımızı atalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi AD build'de de birlikte oynayabiliyoruz. Karaktere AD build önermişler. Hatta AD build'de oynarsanız Q'nuz fiziksel hasar verdiği için AD'den daha fazla faydalanabiliyorsunuz. Yetenek gücüyle oynarsanız W'nuzdan faydalanabiliyorsunuz. E'nizle oynarsanız da fiziksel hasardan faydalanabiliyorsunuz. Yani hibrit özelliği aslına bakacak olursanız bu. O yüzden karakteri aslında en başından beri yetenek gücü, yetenek gücü diye söylemelerine rağmen fiziksel hasar build ile oynadığınızda daha da güçleneceğini söylememde fayda var. O yüzden biz burada Kraken alacağız. Kraken'le birlikte oynayacağız.
Gameplay videolarında da Kaniçen'le şeyle oynuyorlardı. Aman Kaniçen dedim. Ölümsüz Kalkan ya da Kraken'le oynuyorlardı.
Ölümsüz kalkan. Çok mantıklı.
Mahvolmuş falan alınmıştı arada.
Aha. Biz de Kraken'e gideceğiz zaten. Kraken'le birlikte de güzel olur. Şu an pasif olarak %7.76 saldırı hızı kazandık.
Acaba
Gayet iyi. Bir de ejder alalım bakalım.
şeyi merak ediyorum. E'de otoklik atıyor ya senin.
Aha.
Acaba o da Kraken'i stackliyor mu?
Evet doğru bak, çok doğru söyledin. Ben de merak ettim. Bakalım nasıl gözükecek.
Ya da Q ile gerçek hasar attığını düşünsene. Otoklik etkilerini sabitliyor, etkiliyor.
Üf. Müthiş. Devam edelim. E'miz arkadaşlar. Karakterimiz yoğunlaşıyor. Etrafında bir fırtına oluşturuyor ve %70 hasar azaltmayla %20 can çalma kazanıyor arkadaşlar. Şunları bir keselim.
Ben dokunmuyorum, gücünü görelim.
Şu an bak bunu alabiliyorum. Pat.
Kraliçe gerçek formunda.
<laughs> Şu an gerçek formumuza dönüştük. Bu ultili formumuz. Yerdeki bu siteyi de tekrardan ultiye basarak alıyorum. O yöne doğru gidip ona sağ tıklayınca alamıyoruz bu arada. Onu da keşfetmiş olduk. Sanki ilave sağ tıklamamız gerekiyor gibiydi.
Ultin nasıl peki?
Efendim?
Cooldown'u şeyi. Ulti nasıl bitiyor?
Ultimin belli bir süre bekleme süresi var. Şu an yazmıyor ne kadar oldu. Ama azalıyor böyle. Yeteneğin üzerinde bir şey var. Onunla birlikte. Şimdi bir minyon keseceğiz.
Gibi.
Minyon kestikçe de bakın minyonların içerisinden balıklarımız çıkacak. Bu balıklar da bizim neydi?
Yok onlar şeyde çıkıyor. Vadi ya da baron alırsanız yani efsanevi kadim
Ha doğru, daha onları almadık. Doğru doğru. Tamam, efsanelerde doğru doğru. Haydi bir ejdere gidelim. Ya da bunlarla bir parti daha savaştık mı?
bence ejderi bırakıp kadime gidelim direkt, balıkları merak ediyorum ben.
<laughs> Gidelim gidelim. Hepsini keselim. Güzel.
Kız.
Tak, ultimi basacağım. Ultimi bakın bekleme süresi resetlenmiş oldu direkt. Şu an ultimi herhangi bir şekilde kullanamıyorum ama ulti bastığımızda karakter bir ağırlaşıyor o sırada. Onu söyleyebilirim. Hemen şunu buzda alalım.
19.
Hiç sıkıntı yok. E'den bahsediyordum. E yeteneğimiz dediğim gibi odaklanıyor. Can çalma ve hasar azaltma kazandırıyor. Ve 1,5 saniye boyunca karakterimiz 9 defa saldırıyormuş. Saldırı sayısı saldırı hızına bağlı olacak şekilde artıyor. Yani bizim siteğimiz ne kadar artarsa otomatik olarak bu arada şu an ejderi kestik. Ejderi kestikten sonra sanırım şimdi mi balık kazanacağız? Yoksa sadece kadimde mi?
Kadimden ve şeyden.
Ha, hiçlik yaratıklarından. Tamam doğru. Devam. Kadime gidelim.
İşçi yaratıklarının destansı olanlarından.
Ha, kadim diyorum.
Koş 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 koş. Başka E yeteneğimizde ne var? Hedefin eksik canına bağlı olarak da ilave fiziksel hasar veriyormuş. En yakınımızdaki E yeteneğini uygularken de en yakınımızda canı en az olan rakip şampiyonu olacak şekilde uyguluyor. Bunu da hatırlatmış olayım sizlere. Bu arada saldırı hızım felaket arttı. Şu haliyle bile %18.09 saldırı hızımız varmış.
Bunun karşılığında şey güzel olmuş. Bir taban saldırısı artışı almaması.
Hı hı. Evet, seviye atladığınızda ilave saldırı hızı kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan ultime basıyorum.
Heh, şimdi balık çıkartabiliyoruz. Koş.
Hadi bakalım. Tapta minyon keselim birazcık.
Orada baron buff'ı veriyorsun balıklarına. O çok güzel detay.
Yeni mekanik o yüzden güzel.
Bak, bir tane balık çıkarttık.
Bakın nişancılardan nişancı balık falan çıkıyor.
<laughs> Aha.
Çok güzel.
Onların tipi de çok güzel duruyor öyle. Kuyrukları var.
Hı?
<laughs> Ultim bu arada çok uzun süre aktif kalıyor.
Kanondan ikisi birden.
Yani bu süre zarfında çok rahat istediğinizi yaparsınız, onu söyleyeyim.
Minyon kes minyon. Boş ver adam.
Aha. <laughs>
<laughs> Balıklar OP. E yok.
Hayır, hayır. <laughs> Direnerek enti enti. Sandığımız kadar da tanki bir şampiyon değilmiş. Neyse, Kraken'i tamamladık. Burada hemen çizmemeden Merkür yapayım. Kitle kontrolü çok olacak bu oyun bazında. Ultiden bahsedeyim. Ultimiz ne yapıyor arkadaşlar? Bir pasif var, bir de aktifi var. Pasife aynı hedefe yönelik her ikinci saldırı fazladan ilave gerçek hasar veriyor. Ultimizle birlikte. Bu etki sınırsız kez birikebiliyor ve alt edilen her şampiyon başına ve destansı canavar başına bir hiçlik mercanı kazanmanızı sağlıyor. Yani biraz önce Taha'nın dediği olay, hiçlik mercanı kazanabiliyorsunuz. Öte yandan arkadaşlar aktifi ise Bel'veth hiçlik mercanlarını tüketerek yakınındaki rakipleri yavaşlatıyor ve etrafına bir patlama saçarak büyü hasarı ve rakibin eksik canına göre ilave gerçek hasar veriyor. Daha sonra bir lavanta yükü kazanıyorsunuz ve 60 saniye gerçek sürete bürünüyormuşsunuz. Bu arada 60 saniye sürüyormuş ultimizin formu. Ama çok kısa bir bekleme süresine sahip olduğu için de çok da dert değil.
Evet iyi. Ve bir tane sosuna.
Bak şimdi bir hasar vereceğiz. Rakibi yavaşlattık, bir hasar verdik. Güzel. Hemen bunun da ne alalım. Şu an ilaveten %25 saldırı hızı kazanmış olduk. Mantığı bu şekilde, işleyişi bu şekilde karakterimizin. Gerçek suretine büründüğünde arkadaşlar karakterimiz 248 can kazanıyor. Sizin saldırı gücünüze ve yetenek gücünüze bağlı olacak şekilde bu artıyor. Öte yandan çatışma dışında 25 hareket hızı kazanıyormuş. 50 saldırı menzili, %10 toplam saldırı hızı kazanıyor ilaveten ve hiçlik akını duvarların içinden geçebiliyormuş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir etki.
Ki diğer saldırı eşyalarını aldığımızda nasıl olacak?
Acaba üçlüyle falan tank oynanır mı?
Bu arada bilemedim. Tank build ile güçlü olacak falan filan diyorduk ama sanırım tank build ile de o kadar etkili olamayacak. Tahmin ettiğimizden birazcık daha farklı işleyecek.
Kendi kazandığı için saldırı hızını zaten acaba yeterli olur mu normal bir oyun bazında?
Hayır.
Orada mı basılır? Heh.
<laughs> Güzel, beğendim ben. Bak bu arada başkasının formuna geçtiğinizde de yani ölen birisinin bedenini aldığınızda da can kazanıyorsunuz. Bunu da yine merak ediyorduk kazanıyor musunuz diye. Hitbox'ı tabii ki karakterin yani rakipten gelecek yeteneklere karşı boyut artışı kazandığı için açık hale geliyorsunuz. Bu bir dezavantaj. Bunu da unutmayın.
Ben yemiyor en azından.
O konuda dikkat etmek gerekiyor yani. Net AD build'de Q fullleyerek oynanılır yani. İlaveten farklı bir şey yapılmaz. E yeteneği şu haliyle %70 hasar azaltması da çok OP. Biraz önce kullanırken daha net bir şekilde fark etmiş oldum. Ama çok da tanki değil. 1.5K'lık can barı
Yüzde kaç?
ne yüzde kaç?
%70. Şey azaltması.
Allah. Aynen %70.
Buldum.
Aa, basamadım. <laughs> Tam sen içimden çıktığın sırada denk geldi. Merkür'ümüzü çekelim. Bir de Guinsoo kasalım bakalım. Kritiğe ihtiyacımız yok. Saldırı hızımızın maksimuma çıkması bence çok çok daha işimize yarar. O yüzden Guinsoo ile birlikte oynayalım. Diren Taha.
Bir combo yedim.
<laughs>
Abi ya ayılar combo attı.
Affetmiyorlar.
Malphite ultisi çok etkisi yedim. Çok hızlıyorum.
Ben karakteri açıkçası dediğim gibi beğendim. Ormanda net bir şekilde oynanabilecek bir karakter. Seni de bekleyeyim. Sen de gel birlikte çıkalım. Ejderi falan alırız. Daha temiz olur. Yani şu an %32 saldırı hızım var. Dediğim gibi şampiyon katlettikçe daha fazla stack kazanıyoruz. Late game'deki gücü de buradan geliyor. Yani orman kampı kesip de yine stack kasabiliyorsunuz. Her türlü rahat bir şekilde stack kasmanıza imkan verdiği için etkinizi maksimuma çıkartırsınız. Şu herifi kesmeden gitmek istemiyorum. Hadi şunu bir keselim. Ve formumuzu değiştirelim. Arkada Malphite'ı da keseriz. Beni üzdün Malphite. Atılırken çok hoş duruyor karakter ya.
Hı?
O olayı hoş yani. W'su bildiğiniz Kayn W'sunun aynısı efektini gösterirken yani herhangi farklı bir şey yok ama Darkin Kayn formu için söylüyorum. Rust olarak oynadığınızda birebir aynısı.
Oo, saldırı menzili bayağı artıyor karakterin.
Range'in kaç şu anda senin?
Benim mi? Yani şuradan ejdere vurabildiğim, bundan daha fazlasını vurmuyor.
C'ye basıp görebilirsin abi.
Ha, yani menzilin tamamını gösteriyor mu? 175.
Yazıyor solda.
Aynen 175. Gel.
175'miş.
Hı. Normalde standartta herhalde 125 diye biliyorum.
Hı hı.
50 de arttırıyor işte. Saldırı hızını görüyor musun? <laughs>
Milli bir için bayağı iyi. Thresh falan yapıp
Baya baya iyi. Nişancı olarak oynanmadı mı bir yanda?
Yok. <chuckles> Kafasına vururlar.
Menzili çok kısa ya. Menzili fazla olsaydı nişancı olarak net oynarlardı karakteri.
Tek de kasamazsın ki ama kolay kolay.
İşte. Tertemiz. Balıklarımızı da çıkartalım şöyle. Gerçi çıkartamıyoruz. Gideceğiz. Şeyi keseceğiz. Alamet keseceğiz. Onu mu alalım?
Saldırı hızı.
Doğru, her türlü pasif pasiftir. Arttıralım. Alametin süresi gitmeden hemen ona gitmek istiyorum.
Birazdan oyundaki tavan saldırı hızına ulaşacağız bu arada.
Evet. Şu an 2.36 saldırı hızımız var. 2.5'a çok bir şey kalmadı. Yani dakika 16 sularında <laughs> tabii çok fazla skor var üzerimizde. Sırf orman kampı dönerek hemen hemen 2 saldırı hızına ulaşmış olursunuz ya bu dakikada. Şu an Q'muz mesela 8.9 saniyeye düştü. Hadi 9 saniyeye düştü diyelim. Gayet iyi yenilenmesi için ki saldırı hızımız arttıkça daha da ilave etkiler kazanacak. İki eşya ile bile şu özellik gayet kafi. Şimdi belli bir süreliğine bakın şey kazandık. Nerede bunlardan hangisi? Hiçlik yansıması mı? Yok. İsmini göremedim.
Ebedi şölen.
Ebedi Şölen diye mi geçiyor onun da ismi? Aynen, bak minyonlardan direkt yüklerimizi çıkartacağız.
Hı hı.
Ya uzunca bir süre şey yapamıyorsunuz. Hani bir kere alameti kestim veya bir kere baronu kestim. O süre zarfında full bunları sürümüzü çıkartalım diye bir şey yok. Bunların etkisi hep kısa sürüyor. Haberiniz olsun.
Şey çok iyi yani. Ne bileyim hani baron kestikten sonra, alamet kestikten sonra minyon olmaz kullanamazsın ya buff'ı.
Evet.
Onu engelliyor bayağı.
Çok iyi.
Baksana şuna.
Çok ok baksana harbiden çok büyük bir sürü. Ama şey olayı yok. Hani ilk çıktığındaki kuleyi paramparça eder olayı işte bu saldırı hızına dayalı olarak geliyormuş aslında. Bu sayede kuleleri paramparça ediyorsunuz. Şuna bak, kocaman bir sürümüz var şu an. <laughs> Ben burayı daha fazla pushlamayacağım. Saldırı hızımı daha da arttırmak istiyorum.
67 stack totalde %56 saldırı hızı kazandırdı. 2.41 saldırı hızımız var. Mis.
Baron buff aldığını düşünsene şu balıkların.
Of. <laughs>
Bildiğin kendi wave'ini yaratıyorsun ya.
Aha. Bu arada bakın balıklar bizle hareket etmiyor. Tamamıyla kendi kendilerine hareket ediyorlar. Yani çıkardığınız koridorda hareket ediyorlar. Onu da hatırlatayım.
Burada kuleyi de aldılar.
Alıyorlar mı şu an? <laughs> Harbi alıyorlar.
Baksana.
Müthiş bir şey ya.
Kuleyi milyonlardan daha çok vuruyorlar. AD'leri daha fazla.
Ha şeyi de söyleyeyim. Ultiniz açıkken arkadaşlar, yani bu formdayken duvarların içinden geçebiliyorsunuz. Şu an hatırlamadım ama dönsün bir yetenek. Bak, kalın geldi duvar. Ya siz anladınız beni. Dediğim gibi duvarların üzerinden atılabiliyorsunuz. Q yeteneğinizle birlikte. Ama normal formunuzdayken, ulti formunda değilken bunu yapamıyorsunuz.
Bu da hala kademe aldığımızdaki şey aman. Vadiye aldığımızın ultisi değil mi bu?
Tabi.
Oha. Şuraya bak.
Daha çok uzun. Ya bir dakika boyunca durduğu için çok OP. Level atladıkça artıyor mu diye bakıyorum.
Şuna bak.
Yok. Hala 60. <laughs> Onlar orada takılıyor hala. Cidden bu arada kule alma gücü çok fazla.
Nerf yiyecek kesin.
Evet, net.
Oo.
Alistar 100 yılın ultisini attı. Yani bu karakter full ulti formunda gezecek. Onu söyleyeyim size. Yani 6 level'dan sonra bir skor alması yeterli.
Abi. Kule aldılar, sonraki kuleye gidiyorlar. Mutlu.
Oo, E yeteneğini atarken var ya karakter peş peşe kaç tane vuruş yapıyor biliyor musun? 11 defa vuruyor. Saldırı hızı arttıkça bu vuruşların sayısı da artıyor tabii, biraz önce söylediğim gibi.
Hı hı. Geliyorum hemen TP atıp.
Tamamdır.
Ha, sen böcekleri de atabiliyorsun tabii.
Oho, 11 saldırı mükemmel duruyor. Ya benim böceklere teleport atılıyor mu?
Hı hı.
Güzel. Normalde atılabilen yoktu. Heim'in tarıtlarına atılıyor bir.
Yok ya, Zeki'nin şeyine
Malzahar'ın böcekleri atılıyor mu? Zekin o pasifi.
atılıyordur herhalde ya.
Malzahar'ın böcekleri atılıyorsa okey.
Atılıyor galiba. Atılıyor ya. Thresh'in fenerine bile atılıyor. Au.
Beni <laughs> indirmediler yere. Biz özellikle full tank açtık. Eritebilmelerini falan daha net bir şekilde görün diye. Gerçek hasar vuruyor ya. Guinsoo'yu tamamladık. Üzerine karşıda çok AP varsa aklın sonu çok güzel gider. Hele ki bu saldırınız varsa çok rahat bir şekilde stacklersiniz. Aklın sonu üzerine mahvolmuş veya kana susamışla birlikte eminim karakter müthiş olacaktır. Hiç şüphem yok. Biz hatta şuradan mahvolmuşa doğru ilerleyelim.
Oğlum tahsiller var. 3-3 vuruyorum lan. Leona'ya.
Sizce nasıl karakter, beğendiniz mi? Taha zaten illaki beğendi bunu.
<laughs> Yani güzel gibimsi.
Bence ölümcül tempo şart ama ya.
<chuckles>
Erken tabii, erken oyunda bak işine yarar ama bence sonrasında gerek yok.
Bence gerek yok.
Şu an 3.38 saldırı hızım var. 3.38 ne ya?
Tempoyu zaten geçtik. Ne işe yarayacak ki?
Yani.
Menzil için falan alırsın belki. O da rakip takım full kırılgansa böyle. Çok kırılganlarsa belki ama.
Evet, bence Phase Rush da olabilir. Phase Rush da olabilir.
Ya erken oyunu zayıf.
Sürat coşkusu da iyi.
Erken oyunu çünkü götüren biriysen olabilir.
Yani evet, sürat coşkusu da. Hı hı.
Ama hani baksana şuna, şu an pasif, Urgot pasifi gibi dönüyor.
Evet.
Zaten saldırı hızı lethal temponun vereceğinden kat kat fazla. Hani tek ihtiyacı şey ya.
Felaket bir saldırı hızım var. Bak şimdi E yeteneği basarak sadece maviyi almaya çalışacağım.
Oha.
Gördün mü? <laughs>
Tek ihtiyacı gerçekten
Gerek yokmuş ya.
Evet
Gerek yokmuş.
life.
yani.
Tamam, ölümcül tempoya gerek yok.
Gördün değil mi saldırı hızını? Müthiş bir şey yani bu. Ve bu kadar saldırı hızıyla üzerinde bir kana susamış olsa ben çalacağın canı hayal edemiyorum. Bak tek başıma baron yapmayı deneyeyim mi? Şu an baron buff'lı arkadaşlar. Mahvolmuşum da yok. Yani can çalmam çok fazla değil. Deneyeceğim ama bakalım başarabilecek bir karakter bunu. <laughs>
Hasarı bölmedim. Bölme bölme hasarı.
Saldırı hızı mükemmel bu arada.
Sol.
Bak tek başına çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Hiç elimi bıraktım. Karakter kendisi alıyor bu arada. Bak ekstrem hiçbir şey yapmıyorum. Ve üzerimizde can çalmaya dayalı sadece bir tane can çalma eşyası var. Elim kolum bıraktığım bir şekilde karakter baronu tek başına alabiliyor. Ve bu güçlendirilmiş baron. Öyle söyleyeyim.
Koş balıklar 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 balık. Balık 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 balık.
Balık balık balık. <laughs>
Yuumi oynarken de komik oldu bu. Hız. Ah be.
Yani çok fazla saldırı hızı kazanıyor ya. Bu mutlaka 4 saldırı hızına çıktı bu şu an. Ötesi yok yani bunun.
Bizim botlar ölsün önce.
%88.28 saldırı hızımız var. Maksimum saldırı hızını görelim mi? Oyunu bitirmeyelim.
Olur. Balıklara bak.
<laughs> Oyun
Her yer kocaman
Oyun
bitecek yalnız.
balık.
<laughs> Balıklara bak, bitecek.
bitecek aynen balıklar.
Ay, balıklara bak.
Bitecek ya. Bitecek maalesef ya. <laughs> Ah be Pentek.
<laughs> Karakter hala vuruyor. Arkadaşlar net uçar nerf yiyecek.
Oha.
Net söylüyorum size. Ben açıkçası çok beğendim ama bu kadar kuvvetli olacağını, late game gücünün bu kadar fazla olacağını beklemiyordum. Çok ağır bir kitle kontrolüyle düşürülebilir karakter. Onun haricinde işleri bayağı zorlaştıracaktır diye düşünüyorum iyi oynayan oyuncuların elinde. Umuyorum sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Karakter hakkındaki düşüncelerinizi de mutlaka belirtirseniz sevinirim. Gelecek videolarda görüşünceye dek diyorum. Hoşçakalın.